Maşallah, maşallah. Bu kırmızı kayısı. Bin maşallah, bin maşallah. Bin maşallah, bin maşallah, bin maşallah, bin maşallah. Bin maşallah, bin maşallah, bin maşallah. Bin maşallah. Efendim, erik de öyle bak. Bu sene maşallahı var. Her taraf böyle bak, her taraf, her taraf. Üzüm salkımı gibi. Maşallah bak, bu da armut. Efendime söyleyeyim. Bakın. Bin maşallah, bin maşallah. iki bin yirmi iki. iki bin yirmi iki efendim. iki bin yirmi iki bereketli. Bereketli bir yıl.